Herkese selamlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte klasik rütbeli Erangel haritasında oynayacağız. İsterseniz şimdi videomuza geçelim.
Tılsım bulun. Herkes tılsım buldu mu?
Buldum.
Ben buldum.
Ben bulamadım.
Ya gel burada var bak.
Watch out!
Eyvallah.
Beyler tüccar var. Para yokmuş.
Awesome.
Ah beyler bayıldım ya. Ananı avradını.
Watch out!
Beyler o pembe binanın oradayız.
Marked a location. Marked a location.
Öldüm.
Tam uyandırırız seni şimdi.
Tamam ben uyanırım kendim ya. Lan.
Awesome.
Duydun mu beni?
Bunun canı az, seninkine duydum duydum. Seninkine bineceğim. Burada dörtlü araba var, istersen onu alalım. Seninki kaçlık?
Motosiklet benimki. Tekli.
Bak burada dörtlü araba var. Dörtlü arabayı alacağım ben.
Biraz tehlikeli sanırım arkadaşlar. Hoş geldin. Mini var, alır mısın? Mini var şurada.
Yoksa M yirmi dört vereyim mi sana?
I got supplies.
M yirmi dört.
Ver.
dört x var mı, atayım mı?
Awesome. I'll take it.
Bakayım. dört x yok.
I'll take it.
Attım. Ben de şuradan mini istiyorum.
Awesome.
Lan M dördü bıraktım yanlışlıkla.
Bakayım. Param yokmuş.
üç tane paranız var. üç tane para. üç tane para.
Hiç yok. Hiç yok.
Ben şuradan bu birazcık para bakayım da.
Bende var, gel vereyim.
Tamam, Anıl'ın yanına sürelim o zaman, gel. Burada bayağı çatışma çıkıyor bildiğin. Bayağı çatışma.
Firavun'a çıkalım mı?
Olur, gelin firavun keselim hatta. Metan bana satsan arabayı.
Motosiklet mi sanki bir sürüyor? Hı. Firavun nerede?
Buraya yetişiriz. İşaretledim.
İşaretli ama orada da alan dışına çıkıyordu, neyse gidelim. Basın gaza. Ben süreyim mi isterseniz?
Ruins'e mi gidelim? Ruins'tekine mi gidelim?
Beyler bence hiç piramite gitmeyelim çünkü alan dışına kalacağız.
İyi tamam, siz bilirsiniz.
Tamam.
O zaman Pochinki'ye gidelim mi?
Olur, Poçinki'ye gidelim.
Alana gidelim.
Poçinki alan içi. Yani Poçinki'ye gidelim.
Orada adam olabilir, dikkat edin.
Hava çıkmıyor ya.
Watch out!
Var beyler, adam var. Tank durmuş orada. Aynen öyle adam var.
Watch out!
Tank gidiyor. beş elli altısı olan var mı?
Bir de çok az var. Çatıda bir kişi baydım ben. Dikkat beyler.
Beyler çatıdalar.
Marked a location.
Beyler şuraya sis atıyorum. Şuraya sis atıyorum. Gelin şu eve geçelim.
Marked a location. Watch out!
Beyler şu evde de var.
Marked a location.
Beni.
Matı kurtarın, tamam. Ben bu eve geçtim.
Baydılar beni.
Mat
Ben de önde Mehmet.
Baydılar beni. Ahmet bayıldım ben. Oğlum kurtarın beni.
Bana gel, bana gel.
Marked a location.
Lan can yok.
Geliyorum geliyorum arkandayım, gel bana doğru. Tutulmuyor tutulmuyor, az kay az kay az aşağı gel. Lan tutulmuyor.
Matların doğum hakkı var.
Adam var.
Oğlum niye tutulmuyor? Araba geldi arkadan.
Lan kozmik karınca değil mi bu?
Kozmika yok canım.
Kozmik karınca denk geldi beyler. Beyler kozmik karınca denk geldi.
Lan kozmik karınca. <laughs> Lan kozmik arkaladı ya bir de.
Beyler şu tankın orada adam var.
Marked a location.
Beyler ben öldüm.
Bak bak kozmik karınca bu.
Kozmik karınca. Aynen.
Şimdi onun kafasını indirin de iki tane M yüz altmış iki ile beklesin o.
Zıplayacağım onu, zıplayacağım, konuşacağım onunla.
E, vurur ki direkt. Dur tümünü açayım da.
Awesome. Thanks.
Kozmik abi. Kozmik abi. Ay duymuyor ki. <laughs> İsmi, ismi neydi oğlum onun?
Cem abi.
Awesome.
Öldürdüm lan onu.
Awesome.
Kozmik karıncayı öldürdüm.
Öldürdün mü? Helal lan.
<laughs>
<laughs>
Cem abi.
Öldürdüm lan.
Helal lan. Dur geliyor.
Ne oldu lan? He? <laughs>
Abi ya. Beyler fake olabilir.
<laughs> Yok kanka, M yirmi dört desenini görmedin mi?
Değil değil.
M yirmi dört desenini.
Yo görmedim ben. Dikkat etmedim.
Firavun deseni vardı.
Firavun deseni aynen.
Beyler eğer öyleyse videoda karşılaşırız.
Dur bakayım o mu gerçekten?
Onun kesin şeyi vardı ama tılsımı. Onun ne tılsımı? Beyler ben ben pusup şey yapayım mı?
Kanka o. Onun ismi de bu. K büyük. Bir tane K büyük kozmik K. O.
Aynen aynen oydu ismi evet. Bek, ben pusayım da Kozmik Karınca'yı bekleyeyim mi? Hı?
Sen biliyorsun. Ama direkt öldü o.
Ben öyle yapacağım ya.
He. Ben diyeyim.
Öldü de işte şey hakkı vardı da doğma.
Bayılmıyor mu direkt o şey olunca?
Ama tek kişiye giriyor ya o.
Bilmiyorum.
Helal lan sana.
Uzi ile vurdum bir de beş yüz metrede.
Aa bak gördün mü ismini? Kozmik K. Yaşıyor kanka.
Ay.
Gördünüz mü ismini?
Görmedim de.
Sonda, sonda zıplayacağım onu, Royal Pass isteyeceğim.
Aa gördüm.
Gördün mü? Bak net o bu arada.
Evet evet.
Tümünü açık oyna da. Tümünü açık oyna.
Öyle oynuyor. Öyle oynuyor. Böyle siz de açsanıza tümünü.
Açtım açtım ben zaten açık.
Zıplayacağım bakayım beni ama.
E vurur ki direkt o.
Olsun, Royal Pass isteyeceğim ona. Belki vurmaz.
Ama nerede?
Bir de Royal Pass
Ama bağır onu gördüğünde.
He?
Bağırman lazım yoksa duymaz.
Evde tekim zaten bağırırım.
Bağırırsın Kozmik abi.
<laughs>
Cem abi! Cem abi diye bağıracağım.
beş yüz metreden Uzi ile vurdum ya.
Helal olsun. Metehan bu videoyu bana yollasa. Aa Kozmik vuruldu.
Aa öldürdüler onu.
Ha, konuşsana konuşsana tümünden.
Abi. Ne oldu? He?
Good luck, mates.
Atar eviyormuşum değil mi şimdi?
Çıktı mı direkt?
Let's fight together.
Çıktı mı direkt?
Bilmiyorum, çıktı galiba.
Çıkmıştır ya.
Metehan, Samet'i izliyor muydun o sıra vurulurken?
Efendim? Hayır. Bilmiyorum. Şş, ben öldüm. Kimi seni de galiba izliyordum. Ama videoda.
Ah helal olsun Kozmik.
Ama videoda sonuçta.
Beni tarıyordu o sırada. Bayıldım ben. Orada da vurdu bana.
Abi Kozmik ya. Bu arada kötü oynuyor herhalde. Kulağı yamuk.
La beş yüz metreden Uzi ile vurdum, M dört ile sıkamadı iki saat bana.
Ses kasamıyor. <laughs>
Ama orada bana sıkıyordu işte.
Sen Nima
Ah, bayıldım.
yayına baksanıza beyler, yayına. Belki yayındadır.
Samet baksın hemen.
Dur bakayım.
Samet bak yayınlara.
Belki videodaydı.
O nerede açıyor ki canlı yayın?
Bilmiyorum işte. Yaz bakayım Google'a.
Awesome.
Nimo T V'de açıyor galiba.
Aynen.
Thanks.
Aa yok, yayında değil. Kesin video çekiyordur ya.
Ama öldü ya, yollamaz.
Bence de yollamaz.
Bizim sayemizde yollamayacak.
He?
Bir tane vurduk ya. <laughs> Bir başka biri de vurdu bir de üstüne.
Samet sonlara sen bir şansa bak lan, Kozmik Karınca denk geldi.
Arda arda öldü.
Metehan bu videoyu bana da yollasana.
Aa beyler, I D'sini alıyorum adamın.
Kozmik Karınca kimi vurdu bizden?
Beni vurdu.
Beni vurdu.
<laughs> İkiniz, ikiniz.
Vurdu.
Arkaladı ama
Yok, ineği mi vurdu?
Aynen aynen aynen.
bizi bak arkaladı.
Metehan gibi, Metehan I D'sini alsana, gerçek mi diye bakarız.
Aldım aldım.
Sana keşke videoyu alsaydın da Kozmik Karıncayı vurdun diye yollardım YouTube'a.
<laughs>
Al akrebi oradan. Akrebe de dürbünü açmazsın oğlum.
Oğlum tek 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 vurdum.
Awesome. Awesome. Thanks.
Ha, Kozmik Karıncayı vuran öldüreceğim oğlum. Bana Royal Pass alacaktı o ya.
Aga be.
Aga be.
Bir de bakıyorum bağırdığımda duymuştur beni. Belki Royal Pass gelir.
<laughs>
<laughs>
Ama ben ne oldu lan hayırdır diye bağırdım. Onu da duymuştur o zaman duysa. <laughs>
O şimdi ko- Samet, ilk Samet'le giriyoruz da şey mu emülatör ya.
Harbi bak, sırf onun sayesinde öyle karşılaştık.
Metehan bak bunu YouTube'a yolla, çok izlenir. Kozmik Karıncayı vurduk ya, tamam mı?
Soldan hasar yiyorum. Tamam, geçmiş olsun, öldü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.